Her zaman iyi gelen ver gitsin bırak gururu. Oh, koy ver gitsin. Oh, koy ver gitsin. Kaçırdın da yana gelmez umut.
Elif, hani oynuyordun hayatım? Hadi dans et.
Ya da gidip hayatımın üstüne.
Amanın. Aman. Oy. Anne. Yavrum. Dur, dans etsene. Ama dans et diye ben seni çekiyorum. Hadi kuzum. He, ne oldu? Anne, ne oldu? Dans etmeyecek misin? Hadi dans et. Senin havaların çalmıyor tabii. Hadi dans et. He. Hadi dans et. Hiç güzel söyleyemiyor. Benim kızım daha güzel söyler. Hadi söyle sen. Hadi söyle, sen söyle. O söyleyemiyor. Hiç söyleyemiyor. Benim çocuğum güzel söyler. Değil mi hayatım? Hadi söyle bebeğim. Hadi sen söyle şarkıyı. Hiç güzel söyleyemiyor. Uy, uykun mu geldi? Ay.
Parçalandım ve her bir parçamı ayrı yere bıraktım. Seni açık denizlerin en derin yerine attım. Kürek çektim, uzaklaştım, dönüp arkama bakmadım bile. Birini yüksek dağların zirvesine çıkardım. Hiç kimse kurtarmasın, kurda kuşa yem olsun diye.
Efendim hayatım?
Birini hiç unutmadığım o küçük şehirde bıraktım. Dönemedim, kim bilir belki dönsem de bulamazdım.
Önce savruldum, yok oldum.
Oy, uykusu gelmiş meleğimin. Hadi yatırayım ben seni bebeğim. Uykusu mu gelmiş benim aşkımın? Oy, oy, benim güzel yavrum. Ay ablası yapmış onu. Ay çok güzel olmuş ya. Evet çok güzel. Evin hali de çok güzel. Evimizi Elif topladı bugün. Değil mi hayatım? Ay uyku mu geldi sevgilim? Hadi gel yatalım seninle. Kitap mı okuyacaksın? Kitap mı okuyacaksın? Kitap mı okuyacaksın? Ay kitap okuyacak bebeğim. Aa, hem de annenin kitabını. Evet annenin kitabı. Teşekkür ederim. Ama bak bu sen bunu okuyamazsın ki bebeğim. Hiç resim yok ki bunda. Evet. Niye bana vuruyorsun?
Soramadım filizlendi mi?
Aha. <laughs>
Sevdiğim.
Hadi yatalım. Uykun gelmiş. Ama uykun var, esniyorsun bebeğim. Bak her yere koyuyorsun başını. Uykun geldi demek ki. Allah! Düşersin oradan. Alacağım.
Pişman
<laughs> Allah gitti telefon. <laughs> Ay! Ama hiç vurulur mu aşkım? Çok ayıp. Herkes görsün ne cadı olduğunu. Ne cadı olduğunu herkes görsün. Sümüklü. Sen sümüklü müsün? He? Sen sümüklü müsün? Ne yapayım bilmiyorum ki. Ha, ne yapacağım? Ne yapayım sevgilim? Oraya koymayayım peki. Ne yapayım o zaman? Buraya indireyim. Ha. Ha. Bura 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 yapayım. <laughs> Neyi alayım? Ama almayacağım. Biliyorum yapacağını. Kitabı. Biliyorum. <laughs> Ay gitti telefon. <laughs> Edepsiz. Tamam kapatıyorum o zaman.